Anlatacaklarım Var'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yiğit Tuncer. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Yani biraz gerginlik var ama oldukça iyi.
O normal oluyor öyle şeyler. Sen edebiyat bölümü okudun. Bölümü okumanın zorlukları neler?
Yani şöyle aslında edebiyat değil de halk bilimiyle. Edebiyat biraz daha halk biliminin içi. Eğer buradan böyle tercih edecek öğrenci falan varsa kesinlikle Türkiye'de iş yok.
Etmesin.
Haberiniz olsun yani. Formasyon falan filan işte öğretmenliğe dönebiliyor ama öğretmenlik oldukça keyifli.
Kaç ülke gezdin?
Yani normalde 8'e yakın olması lazım hatırladığım kadarıyla. Çünkü bazıları alkollüydü, hiç hatırlamadan gezdiğim ülkeler var. Lüksemburg bunlardan birisi mesela. Hani insanlar, evet, iki tane de şey.
Lüksemburg ülke miymiş? Allah'ım. <laughs>
Hemen şuraya bir bağlantı. Bu işte 8 ülkenin ayık olabildiğim kadarında böyle gezebildik kadarıyla gezdik.
Baştan soralım. Belçika'da ne yaptın?
Belçika'da şöyle, oldukça güzel bir ülke. Kesinlikle herkes gezmeli bence orayı ama bir gün çok alkollüyüm ve yani arkadaşlarla beraber lobi kapandı. Dedik ki dışarıdan bir şeyler alalım falan filan. Biz aldık ama elimizde o dönem navigasyon falan bu kadar gelişmiş değil. Orada zaten interneti böyle milim milim kullanıyorsun falan. Dedik ki biz de hani yürüyelim, bir şehri gezelim hem de oteli bulabiliriz tekrar. Çıktık ya 4 tane Ibis otel var bulunduğumuz bölgede ve hangisi olduğunu bulamıyoruz böyle bir türlü şey gibi.
Hı hı.
Tavşan gibi geziyoruz etraftan etraftan ama ya o kadar doldum ki yani hani soğuk bir de. Ya bir yere işemem gerekiyor, anladın mı? Yani hepimizin başına geldi şu ensen falan böyle bir o hissi bilmişsindir.
Hı hı.
Diken diken.
Ürperti.
Sonra dedim ki ya benim buraya dedim artık hani bir yere bırakmam lazım. Bir de gecenin körü ve sokakta kimse yok. Sonra dedim ki ben şu çalıların arkasına doğru artık bir gideyim. Gittim böyle gayet masum bir şekilde böyle şey gömleği açıyorum falan. Pantolonu açtım. Gayet mutlu bir şekilde böyle bekliyorum. Sonra o sırada arkadaşım var. Gökçen şey diyor. Yiğit şu elinle mi işiyorsun dedi ve orada hangi elimi kullandığımı söyledi. Ben yani nasıl falan diye düşünüyordum. Çünkü bunun için ya 6. hissinin kuvvetli olması lazım ya da şey görebiliyor olman lazım ve oldukça kuytuda olduğumu zannediyorum.
Yani.
Bu teknosolarda falan şey olur ya, televizyonlarda hep aynı kanal döner ve 361 görüntü oluşur.
Hı hı. Evet.
Mavi bir ışık geliyor bana doğru. Kafayı bir kaldırdım şey her yerde bir televizyon ve beni çekiyor. O an dedim ki yani hani bu olamaz ama bir yandan da kesemiyorsun. Yani, falan diyorum. Oldukça şey rahatlama hissine ulaşmış bir andayım. Sonra dedi ki kafanı kaldır bakayım ne yazıyor falan filan dedi. Grupta sadece iki kişi İngilizce biliyor. Bir tanesi benim. Benim dışımdaki herkes orada normal bir bina olduğunu zannediyor. Kafayı bir kaldırdım, Belçika hükümet binası yazıyor. Dedim ki o an yani beni buraya göm daha iyi. Arkadaşım geldi. Yiğit sen ne yaptın dedi. Şey, gazeteyi bir koydu. Ben böyle bildiğin şey wanted modunda orada şey hükümet binasına işendi diye bir haber.
Ki Fransa'da ne oldu?
Fransa çok daha Çok masumaneydi. Her ikisi de çok masumaneydi. Yani hani hadi Belçika'yı şey diyebilirim. Birisi şu an bizim mecliste işese mesela çok büyük olay olabilir ama Fransa'da şey Zafer Takı diye bir yer var, tamam mı?
Yani. Evet.
Şanzelize'nin sonunda. Ya orada
O böyle 10 tane yolun bağlandığı şeyin ortasında olan değil mi?
Evet, tam tam orası. Pınar diye bir arkadaşım var orada da. Dedim ki çöp yapmışlar. Bir Moselle'de çöpler var. Ve gelen giden çöp atıyor ve ya çok ufak bir ateş.
Hı hı.
Dedim ki yani bunlara bak diyorum, kibarlar diye geçiniyorlar. Bu ne böyle ateş atmışlar falan modunda. Tam böyle suyu açtım hani döküp söndürmek amacım hani bitsin de hani şey. Şöyle yaptım. Ya bir yandan şöyle bir ses geliyor. Stop falan diye böyle. Bir döndüm. O an hani şey merminin girdiği anda da klik sesi duyarsın.
Hı hı.
Kafamı bir kaldırdım. Üç tarafım polisler. Ve hepsi mermilerle bana doğru bakıyor. O sırada ben adama İngilizce durumu anlatmaya çalışıyorum. Hani kusura bakmayın çöp yanıyor zannettim falan. Adam bana Fransızca böyle hakaretler bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Pınar dedi ki hani durun o olay öyle değil falan filan. Pasaportlar, cartlar, curtlar kontrol. Sonra bıraktılar çok şükür de. Yani bir de bağımsızlık ateşiymiş orası. Söndürmeye <laughs> çalışmak başka bir andı.
Kruvasan yedin mi?
Yedim.
Nasıl, güzel mi?
Güzel yedim.
Buradaki kruvasan. <laughs>
Müthiş soru ya, yemin ederim.
Harika. Gerçekten hiç beklemediğim yer.
Ben gidiyorum, görüşürüz. Kruvasan güzel mi? Buradakine benziyor mu? Onu soracağım.
Asla benzemiyor. Yani bir kez sıcak servis ediliyor zaten kruvasan ve porsiyonları oldukça doyurucu. Hani orada bir akşam yemeği olarak yiyebiliyorsun onu.
Çok çok özeniyorum mesela şimdi kahvaltıya gidiyorlar. Mesela biz de kahvaltıya gittiğin zaman ne olur? Masa donatılır böyle işte sucuklar, salamlar, sosisler, peynirler falan. Adam bir tane kruvasan böyle içine çikolata sürüyor. Bir yanında bir tabii bardak kahve. Çok böyle seviyorum.
Gittiğin maddiyatı güzel kullanabilirsen o kruvasan yanına böyle şaraplar falan kullanabilirsin ama mesela biz orada yani düşünsene daha lise çağındayız ilk gittiğimizde ve şey modundasın hani ya biz Avrupa'dayız hani inana kadar şey inanamıyorsun bu ne ya falan diyorsun böyle görgü medeniyet falan. Üç ülke peş peşe dolaşılacaktı.
Hı hı.
Ya elinde de belli bir bütçe var hani ailenin sana verdiği ve güvenerek gönderilmişsin. Fransa'da normalde Eyfel Kulesi'nin çok yakınında bir otelde olacaktık yani odamızdan bir Eyfel görünmesi gerekiyor ama biz parayı o kadar harcamışız ki babam arıyor işte ne yapıyorsun falan diye. Ben bildiğin tarlaya bakan bir oteldeyiz. Babam arıyor işte Eyfel nasıl falan. Işıklandırmışlar güzel ama boş duvara bakıyorsun o an.
Bodrum'da kanoyla mahsur kaldım. Nasıl becerdin?
Benim sözler senin he. Abonelerim çok az benim.
Bu da çok şey bir hikaye yani upset story olarak adlandırdığım. Karşıda bir ada var, Tavşan Adası. Bu Tavşan Adası'nda da işte yılda bir İtalyanlar geliyorlar böyle. Orada yeraltı kilisesi var. Herkes böyle ayine katılıyor falan.
Hı hı.
Ve sadece yılda bir gün kullanılan bir ada. Biz de bir gün oturuyoruz dedik ya biz buraya gidelim hani bakalım Türk bayrağı asalım falan. Milli damarlar burada <laughs> hemen.
Vatan millet Sakarya.
Tabii tabii.
Yokuşuna Ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye.
Sonra dedik ki yani jet ski çok pahalı, zaten Bodrum'dasın. Başka da işte yat mat kiralayamıyorsun. Dedik ki kanoyla gidebilirsin yani. O an en mantıklı pratik çözüm kano. Emir diye bir arkadaşla biz bindik kanoya. Gidiyoruz ama ne gözlük almışım yanıma, ne sigara almışım, ne telefon almışım. İşte biz ondan sonra bir kanoyla beraber açıldık. Bu arada kuzenim var işte Aslı. Aslı şey falan diyor, saçmalamayın gidemezsiniz falan. Ama o kadar yakın duruyor ki yani. Hani yapabilirsin gibi. Aradan birkaç saat geçti. Bana göre 1,5 saat falandı. Biz gittik gittik falan. Belli bir yerden sonra çocuk şey demeye başladı. Sen hiç kürek çektin mi bu zamana? Rafting falan var mı?
Hayır.
Ben de dedim hayır. Yani bir kez Antalya'nın tabii.
Çok acılar çektim desin.
Alkış hak ediyor. Güzeldi bu. Ondan sonra o kadar belli oluyor mu acı çektiğim? <laughs> O kadar mı belli oluyor?
O kadar belli oluyor mu?
Bergen'den sonra benim de şöyle bir filmim. Burada şey var işte, gidiyoruz falan. Dedi ki kürek çektin mi falan, işte yok dedim. Çünkü senkronizasyon sağlayamıyoruz bir türlü. Yani çocuk bir tarafa çekiyor, ben başka bir tarafa çekiyorum.
Hı hı.
Belli bir yerden sonra kürekleri bıraktık böyle. Ve şey akışa doğru. Yani koy bu tarafta, biz bu tarafa doğru açılıyoruz. Yani bu taraf Yunan. Ondan sonra çocuk şey diyor işte en çok nasıl ölmekten korkarsın falan. Yani bu orada konuşulabilecek en son şeylerden birisi. Ben de sonra boğularak herhalde yanınca diyorum <laughs> 4 dakikada sinirler diyorum işte hissetmeyi bırakıyor ama boğularak da ciğerlere kadar hissediyorsun. Sonra belli bir yerden sonra artık şey o güneş yakmaya başlıyor, bitap düşüyorsun, susuzluğu falan. Bir tane şey tekne. Böyle çıktılar falan, böyle biz bağırıyoruz böyle help falan diye ilk bulduğumuz yere yapışacağız. Adam böyle çıktı, sonra kameraya Rus kızlar çıktı falan, şey diyorlar, aa cutie falan diye fotoğraf çekip sonra devam ettiler bunlar. Biz de şey diyoruz yani kaldık, bir yandan onların dalga yaratması var, bir de diğer dalga geliyor. Biz bayağı su falan alıyor kano artık. Sonra helikopter gönderdiler. Yukarıdan helikopter geldi, adam şey yapıyor, çağrıda bulunuyor şeyde işte. Biz diyor halat sarkıtacağız. Sonra diyor işte şey yapmayın hani girdaba yakalanmayın. Çünkü helikopter alçaldıkça aşağıda bir şey olacak, girdap.
Aynen.
Ben de içimden şöyle yükseklik korkum var. İnşallah diyorum kurtaramazlar bizi, biz burada kalırız. <laughs> Ya boğulmak daha mantıklı geliyor çünkü. Sonrasında adamlar yaklaştıkça biz kano tabii kendi etrafına dönmeye başladı.
Hı hı.
Ben de içimden şöyle yani bir yandan açıl zaten kusacağım artık hani gelme. Adamlar neyse ipi falan topladılar ama bütün koy bizi izliyor bu arada. Adamlar Yalıkavak'tan bir tane şey sahil güvenliğe haber vermişler. Bunlar burada kaldı diye. Sahil güvenlik geldi bizi almaya. Ve adam diyor ki işte rölantiye alamam diyor, şu an çok hızlı geldik.
Hı hı.
Vakumla diyor sizi içeri çeker. Pervaneye yaklaşmayın. Ya o anda nasıl yaklaşmayın ne yapabilirsin ki, zaten güçsüzüm. Sonra dedi ki önce diyor öndekini alalım diyor. Öndeki ben. Ondan sonra ben de içimden dua ettim. Allah'ım diyorum sevdiğim kulum oldun bir kez daha. Ondan sonra beni aldılar falan, sonra çocuk şey dedi, çocuk yok dedi aşağıdaki çocuk. Bir baktım ya çocuk daha önce rafting olduğu için almış arkaya doğru şey küreği tutmuş hani girmemek için. Ya benim aklıma gelmez, ben parça parça olurdum orada.
Ha. Vay be.
Sonra neyse bizi aldılar, şey diyor bize işte niye çıktınız, canınıza mı kast var, mülteci misiniz falan. Adama da şey diyemiyoruz.
Mülteci misin?
Tabii tabii yani.
Ona inandırabildiniz mi mülteci olmadığınızı?
Yok ben adama şey diyorum, kuzenlerim şu koyda falan diyor böyle. Adam dedi ki halk plajına bırakayım ben sizi, en yakın orası. Oradan biz halk plajına çıktık böyle bir anda yok yok bayağı şey Zodiac bot geldi, daha küçük böyle 3 vesait değiştirerek karaya ulaştım.
Helikopterle mi bıraktılar? Ha tamam. Ha iyi bari.
Sonra şey yok hiç o an şey çünkü diyor, basın gelmiş falan böyle herkes sana bakıyor falan.
Karaya inince öptün mü? Doğruyu söyle. Bak. <laughs>
Sonra şey böyle
Ülkede atraksiyon yok ki işte, ne yapacak?
yani klasik standart.
Ya işte ne yapsın ya?
Arada bir şeyler yapmak lazım.
Bodrum'da denize giden adamları çekiyor. Bir anda helikopterle kurtarma operasyonu.
Ya adamların tek amacı şey çünkü ünlü gelir mi falan. Yani o an düşün denizden birileri çıkıyor ve şey hani kaybolmuş bütün koy onları izlemiş saatlerce.
İki tane şey.
Biz bu arada denizde oldu da yaklaşık 6 saat falan geçmiş. Sonrasında adamlar işte röportaj yapıyor işte amacınız neydi, ne yaptınız falan filan.
Mülteciyiz, kaçmaya çalışıyoruz.
Yok asla böyle bir amacım yok ama kimse de şey diyor mesela biz adaya gitmeye çalışıyoruz falan. Çok rezalet bir şey yani herkes o adayı biliyor. Gittim bir tez dondurmacısıyla kankaydık Allah Allah şey diyorum bana bir 10 lira verir misin terlik alacağım falan diye. Sonra gittim Aslı'ya şey diyorum işte bizi diyorum çektiler işte herhalde diyorum herkes böyle falan filan. O zaman çok diyor önemsiyorsun kendini falan. Sabah kalktık ablamlar da tabii ablamlar da balayında ve bunu ailenin duymaması lazım yani daha yani reşit olduğun yeni dönemler.
Haberler.
Sabah kalktı kalktı ya bu ne falan diye. Bütün haberlerden MyNet bilmem ne cart curt her yerde. Ondan sonra ablamlar falan şey işte gemideyiz. İşte şey diyorlar hani bir haberleri kaç gündür balayındayız bakalım falan biz denize girelim hadi hep beraber falan diye. O olayı da öyle kapatmıştık da tabii çok sonradan ailede artık bir alay konusuna dönüştü.
Sevgilin OnlyFans açsa buna ne tepki verirsin?
Ben ya burası çok gizli ama şey, kimlerin izleyeceğine bağlı olarak ben cevap vereceğim.
70 milyon izleyecek yani.
OnlyFans.
70 milyon.
Ya
Bizim 70
70 milyonluk.
şöyle ben açığım hani yüzüm görünmediği sürece belirli ölçütlerde ben açığım.
milyon minimum bir videomuz. 450 milyon.
Yani ben buna yok demem.
Yüzün görünmez.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu bir para kazanma yöntemi değil mi yani?
Para için soyunayım mı burada peki?
Ya onu diyorum ben de yani. Şimdi OnlyFans hesabı aç.
Yeterli miktarda para verirlerse soyunabilirsin bence.
Kesinlikle ben yani çok daha uygun fiyatlara da soyunabilirim ama <laughs> şey değil yani bu toplumun önünde olmak zorunda mıyım yani?
Bir şey söyleyeceğim. Her şey satılık mıdır?
Ben yalnız bu bölüm
Her şey satılık mıdır? Kesinlikle değil.
Net satılıktır.
Değildir abi.
Net satılıktır.
Yani şöyle düşün yani Allah'ın ürettiği bir domates yani Allah yani var olan bir domates düşün tamam mı?
Ne satılık değil? Bana bunu söyler misin? Evet. Satılık.
Taze. Hayır ya onu kendin mi yiyorsun? Sen niye bu kadar vizyon?
Satılık sonuçta.
Kendin ektin ama yani.
Kendin ekte
Çıkar.
Hayır hayır vardı ben oraya kondum.
satabilirsin ama onu diyorum yani.
Nasıl?
Yani Allah'ın tarlasında bir aynen domates vardı ya.
Ha diyor ki yani dağın başında bir tane domates var olmuş diyor yani kendiliğinden.
Öyle bir şey olmaz. Domates ekmeden çıkmaz.
Aynen domates
Hayır.
Tohumu
ekmeden zor çıkması bu
Ya
uçmuş sadece.
arada.
tamam arının bir tanesi bir şey bırakmış oraya o orada üremişti.
Ama o zaman o adamın bir tanesini bana çökmüş oluyorsun.
Hayır. Ya ilk insan domates üretmeden domates yok muydu arkadaşlar?
Ya ilk insanlar toplayıcıydı, avcıydı ya.
Tamam bak bedava demek ki bir şey üretmeden toplamış anladın mı?
Allah Allah.
Var yani.
Bir dakika, biz iki insan mıyız?
Ha şu an için mi söylüyorsun?
Ya her şey satılık değil mi ya?
Muhabbet nereye gitti ya?
Bana bunu söyle.
Hayır değil. Aşkı kesinlikle satın alamazsın.
Satın alırsın. O kadar güzel satın alırsın ki.
Ya şu var. Bana mesela bence dünyanın en büyük aptallığı bu böyle. Seni çok seviyorum deyip deyip de yalandan böyle yatmak anladın mı? Yanına böyle ya da dokunmak.
Mario Balotelli diye bir futbolcu var, bilir misin?
Ben spor, sanat.
Tamam. Mario Balotelli diye ünlü bir futbolcu var. Der ki parasız erkeği sadece annesi sever.
Yayına alabilir miyim? Ben bir bağlasam gerçekten param varken seviyor musun?
Evet, senin alışveriş bağımlılığın var değil mi? Ona gelelim.
Ya alışveriş bağımlılığı değil de böyle mesela atıyorum 200 liraya bir şey beğeniyorsun. Seneye o ürün tekrar piyasaya çıktığında 400 lira oluyor. Ben de şey diyorum ya, bunu 200 lirayken neden almayayım diyorsun. Sonra belli bir yerden sonra indirim kovalamaya başlıyorsun. Sonra bakıyorsun her hesapta elit olmuşsun. Kargo bedava falan. Ve mesela geçen gün 1 liraya gömlek aldım abi. Bildiğim 1 liraya. Bunu da ekran görüntüsüyle kanıtlarım. Yani hani insanlar şey diyor ya, çok alışveriş. 1 lira ya, 1 lira.
Şu an yalnız şey ürün yerleştirmek şey desene.
Ürün yerleştirme.
Kesinlikle şuraya ekleyelim
Trendyol.
Yukarı kaydırıp
ben.
Yok yok, Trendyol ikinci ürün
arkadaşlar.
Aa.
1 lira var ya, o reklam, onu yapsana.
Ha, evet. Türkiye'de bir ürün alacaksan en doğru gün bugündür derler.
Hı hı.
Doğru mu? Buna katılıyor musun?
Ben kesinlikle buna katılıyorum. Çünkü mesela aynı tişörtün hem small'ı hem medium'u hem large'ı var bende. Ya da aynı ayakkabının 5 farklı rengi var. Ya çünkü biliyorum ki yarın dolar artacak, işte altın artacak ve o mağaza yani çok dandik bir kumaş bile üretse o yine artacak. Çünkü rant diye bir şey var. O yüzden bugün almak çok mantıklı.
E altın al, dolar al.
Altın. Onlar daha yüklü meblağlarda toplanıp alınabilen şeyler.
Onları giyemiyorsun.
O yüzden bir de onları evet giyemiyorsun. Ne yapayım mesela gerdanıma beşi bir yerde takıp evet ben de
<laughs>
Bozdur bozdur harca.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
onu yapıyorum işte.
Bu arada beşi bir yerde takmak çok mantıklı geldi.
Şu an yaptığım şey.
Şuraya hemen şopluyorum.
Beşi bir yerde evet. Kesin.
Şöyle.
Şuraya şu.
<laughs>
Altınlarım vardı.
Hemen şuraya bir tane.
Bitti mi?
Dolar
Onları aldık mı? Şu hareketi yapmaya gelmiyor hiç. <laughs> Hemen bir şuradan çıktığımda hemen başka bir klipçi diyecek ki gel buraya.
Ceylan Köse'nin klibinde oynamışsın.
Ceylan Köse bir alkış.
Ceylan Köse'ye alkış. Bekliyoruz kendisini, anlatacaklarım var ha.
Ya şöyle, Ceylan diyorum artık çünkü çok çok samimi olduk hani o kayıtlarda, çekimlerde falan. Ben LÖSEV'e saçımı bağışladım bir ara böyle.
Ben de bağışlamayı düşünüyordum bir ara ama şimdi almıyorlarmış, kabul etmiyorlar.
Bayağı seninki tutar. Yok alıyor, 25 santimin üzerine alıyor hala. Orada bile ölçüt var.
Nerede bağışlı yapıyor?
25 santimden sonra işte bağışladım ama ne saç var ne sakal var, yani kıl köküm yok hiçbir yerde. Bir gün işte bir arkadaşım aradı, şey diye işte biz de Ceylan'la klip çekiyoruz hani seni de beğendik, gelir misin? Ben de şey dedim yani bak dedim şu an saçım yok hani hiçbir şeyde değilim falan. Bir de böyle normal ortamda falan mesela Talha da biliyor. İnanılmaz böyle geriliyorum, inanılmaz eğlenceli anlar falan. İyi dedim olur yani. Hani senden de daha iyisini bulamayız. Klip çekilene kadar, o kayıt denilene kadar biz bu makyaj yapıyoruz, muhabbet ediyoruz, sürekli eğlence. Kamera aynen böyle açıldı ve ben şeyim hani oyna diyor, gülsene az önceki gibi falan. Ben hemen şöyle oynuyorum bu kadar falan modunda. Çok güzel bir yani klipti bana göre. Ama şey mesela orada da kamera arkalarını falan koymuşlar sürekli. Çünkü en çok kameranın kapalı zannedildiği anlarda eğlendiğimden mütevellit.
Çıtır çıtır.
Çok tesadüfi oldu. Sonra da klip böyle izlendi. Biz evde ara olabilirim ama.
Şarkının adı neydi? Buraya hemen ekleyelim.
Ya şey, Sezen Aksu'nun Oh Oh Seni Yerler cover'ı.
Hmm.
İnsan da oynadığı klibi bilir yani.
Çok iyi ama beyaz duruyor oradan.
Şuraya link bırakıyorum yine.
<laughs> Yok şuraya.
Şuraya mı? Şöyle.
Şuraya bak, duvara duvara böyle.
Ha, pardon o zaman şöyle gel.
Böyle gösterelim.
Aynı anda gösterin. Ben onu çok komik şeyler yapıyorum çünkü.
Şöyle.
Hiçbir şey yapmıyor, yalan.
Tamam şöyle. Ama aynı yerde yapamadık.
Kayıt. Çok iyi.
Hollanda'da ne oldu? <laughs>
Hollanda bana değil bu defa. Gökçen diye bir arkadaşım var. Red Light District var. Böyle insanların böyle aynen mesela kadın oradan 50 euro falan diyor.
Ünlü.
Türkler oradan şöyle diyor. Oğlum beşimizi birden çağırıyor falan modu. Gökçen de o sırada Mor Sokak var işte. Bu eşcinseller için yapılmış bir sokak.
Mor salkımlı o sokakta ellerimi tut.
Klip çekersen ara. Burada işte şey bir tane travesti var tamam mı? Ama şuraları sadece şey deniz yıldızı kapatıyor.
Trans birey diyelim lütfen.
Aa ne kadar homofobik bir konu.
Trans birey.
Oo, transofobik!
Aa, homofobik.
Hayır!
Transofobik!
Hayır!
Oo, kınıyoruz seni.
Trans birey. Ama Hollandalı beni tanımaz diye düşünüyorum. <laughs> Bu Türk değil, daha iyi.
İzliyormuş değil mi videoyu? Alta yorum yapıyor.
Ha bir de buradan ırkçılık hemen şuradan. Bence ölmüştür, çok yaşlıydı çünkü yani. Hani.
Oo, bir de trans bireyler ölsün dedi. Duydunuz?
Aa evet evet.
Oo.
Bu gerçekten sokakta yürütmezler bak. Kanalı basarım ha.
Hemen bu videoyu LGBT derneğine atıyorsun. Bu arkadaşın linçle 13K'lık hesabı var.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben o sözleşmeyi asla imzalamam. <laughs> Çünkü can güvenliğim elimden alındı az önce şu an. Tabi buraları kes. Montajı önce ben izleyebilir miyim?
Montajdan sonra izleyebilirsin. Revize hakkı yok.
Ben bile izlemiyorum montajdan önce.
Güzel hanım ablamız buraları kapatmış falan böyle. Şurada yapraklar falan. Kadın şöyle hareketsiz duruyormuş. Gökçen de bakmış hani heykel mi değil mi anlayamamış çünkü bal mumu falan zannetti kız. O sırada kadın böyle eğilmiş, levyeyi almış ve Gökçen'i kovalamaya başlıyor. Şimdi sokaklarda kare kare olduğu için kız bağırıyor böyle yardım edin diye. O tarafa bakıyorsun buradan bağırıyor. Yardım edin diye bakıyorsun. Yani kızı da yakalaman mümkün değil. Ve kadın bu topukluyla koşuyor falan. Kadın dedim burada bak hemen biraz önceki şeyleri kapatmıştır bence.
Evet.
Polis geldi o sırada bana. Ben de işte Gökçen'e yardım edecek diye polise yaklaşıyorum. Adam döndü. Kızın orada bambaşka bir derdi var ve geldi şey dedi. Beyefendi dedi, burası yaya yolu, şey bisiklet yolu ve burada yaya duruyorsunuz. 35 euro ceza veriyorum. <laughs> Yani nasıl bir şey var bilmiyorum. Neyse bir de şey diyor bana, şurada kadınları rahatsız ediyorsunuz. Müşteri kapatıyormuşum. Dedim ki bu ne ya, bu nasıl bir medeniyet yani, buraya kutsal kitap inmedi mi?
Bu kadar da medeni olmaya gerek yok.
Sonra geldi, tabii geldi sonra polis, ben işte trans bireyimiz. Gökçen, ben ve işte polis konuşuyoruz aramızda. Sadece ben 35 euro ödedim biliyor musunuz? Sorun tamamen çözüldü.
<laughs> Olan sana.
Kovalamasının sebebi de trans birey. Bizden önce geçen bir İtalyan grup varmış. Kadına tükürmüşler camına. Gökçen de onlardan zannetmiş falan. Kadın diyor ki bunun diyor İtalyan'a benzer bir tipi yok. O zaman niye kovalıyorsun kadını?
Neden kadın dedin? Cinsiyet ataması yapılmış mı?
Hayır şimdi ya ne bileyim GBT'sini sormadım mı kadın?
Kimliği pembe miydi kimliği? <laughs>
O en çok homofobik de bu yalnız.
Şimdi desem burada.
<laughs>
Sözleşmesi var mı?
Onun sözleşmesi yok.
Benim yok.
Tamam o zaman.
Onu direkt atacağım.
Beraber linç yeriz yersek oldu.
Benim hiçbir yerde ismim geçmiyor.
Talha Çakan arkadaşlar, evet. <clears throat>
Instagram'a nereye?
Alta
Alta.
Kendi hesabım.
açıklamalarda Instagram hesabı, OnlyFans hesabının bile linkini koyuyoruz.
Oraya fotoğrafımı koyacağım. Ha,
Varsa beraber
<laughs>
OnlyFans'tan fotoğraf koyacağım.
gidelim ama şey uygun fiyatlı çünkü çok fazla dolar.
OnlyFans biz yalnız izlenirsiniz yani.
Yok beraber değil Talha'yla canım şey.
Yok canım, beraber gideceksiniz, olmaz öyle.
Yani ortak bir hesap açıp bedava getirmek.
Homofobik adam nasıl beraber gidiyor?
<laughs>
Ya böyle bir şey iddia etmedim bak gel yanlış bir şey var şu an.
<laughs>
Bence sevgilisinin adını bir sorabilirsin istersen.
Bilmem. Evet, sevgilinin adını.
Ben bu konuda cevap vermiyorum kesinlikle. Bu ilişki.
<laughs>
Senin saçını da peruk sanıyorlarmış bu arada ama şöyle
Ama şey 25 santimden
Gerçek orijinal saçı.
Çek şöyle yukarı doğru, hala anlaşılmıyor.
atıyorum 28 santimse 3 santimi bırakıyor ya.
Böyle mi?
Evet, tamam, zoomlandı.
Göstereyim mi çekip?
Zoomlandı, onaylandı. Çok iyi.
Bunu da ifşa olarak koyarsınız artık.
OnlyFans hesabına koyuyorum
OnlyFans
Niye konu
saçını.
hesabıma.
sürekli dönüp dönüp OnlyFans'ın
<laughs>
Beni görmek için sadece para verebilirler. Para verirlerse çıkarım kamera karşısına.
OnlyFans işte, tamam. Ne fark
Aynen.
Vereyim 5
eder?
Ama işte espri oydu zaten.
lira.
Ya tamam, Allah Allah. Güzel güzel espri değildi, kaliteli değildi.
Nasıl değildi anlamadım ya.
Kaliteli değil. Bak kaliteli bir espri yapayım size.
Komik değil miydi?
Bakın kaliteli bir espri yap.
Ya benim buraya müdürüm geldi.
Beni dinleyin.
Eğitimle ilgili.
Saksı değilim ben.
Bu muydu espri?
Hayır, <laughs> kaliteli bir espri yapıyorum. Bir yatır sana nasıl zengin olacağını söyledikten sonra ne der?
Yat mı?
Ha, yatır yatır.
Yatır mı?
Ha.
Yatır ne demek ya?
Yatır var ya hani böyle
Ölen.
Türbe türbe türbeye yatır deniyor.
şeyler oluyor. Türbeler hani böyle.
Cahil bu ya cahil.
Ya bu çocuk da sulu oldu ay.
Bir yatır.
Şehrin yarısı be.
Ha, yatır sana dedi ki nasıl zengin olacağını söyledi. Tamam mı? Hani şöyle şöyle yaparsan zengin olacaksın dedi.
Tamam. Hı hı.
Ondan sonra ne der?
Ne
Yatırım tavsiyesi değildir.
Alkışlama.
Güzel değil.
Yuh. Yuh.
Güzel. Evde biz hep böyleyiz.
Abla kardeş değil mi?
Tabii.
Korkunç.
Bir de evde aynı atmosfer.
Biz evde anne baba abla kardeş bak komple.
Oo, bir de öyle.
Neler neler.
Siz o zaman çok doğal gaz faturası ödüyorsunuzdur.
<laughs>
<laughs> Soğuk espri yapıyorlar ya sürekli.
Kalkın.
Sola gidin. Hayır hayır. Tamam, geri gelin şimdi.
Tamam, bu ne?
Telefon kalmış.
Çok üzücü.
Biliyorum.
Tamam, şimdi Talha muhteşemdir deyin.
Talha harika bir adamdır. İyi ki tanımış onu. Bak nereden nereye geldi.
Nereden tanıştınız siz? Anlatacaklarım varın bugünkü konu Yiğit Can Tuncer'di.
Bravo.
Ne diyor?
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve eğer sizin de anlatacağınız varsa yorum bırakmayı unutmayın. Belki sizi bir günde, sizi bugün konuk. <laughs>
Zor.